Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Mısır ekmeği. Fakat bu mısır ekmeği yumuşak bir kıvamda. Hazırsak muhteşem lezzeti görmek için bir an önce yapmaya başlayalım. Bir adet yumurtamı şöyle kabımın içerisine kırdım. 2 yumurta, birinin sarısı üzerine, akını da içine koyuyoruz. Şöyle standart su bardaklarıyla bir bardak sıvı yağımızı ekleyelim. Şöyle standart su bardağıyla bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık suyum vardı. Onu da döküyorum. İkisini bir araya karıştırmıştım. Benim bardağım büyük. Şu şekilde sıvı yağımızı koyduğumuz su bardağıyla bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık su. Onu da kattık. Bir yemek kaşığı şekerimizi katıyoruz. 2 çay kaşığı tuzumuzu da ve bunları şöyle bir çırpalım. Şöyle süzme peynirim var. Bir kalıp. Süzme peynirle daha lezzetli oluyor. Onu da koyalım. Koyduk. Peynirimizi ezelim. Arkadaşlar içerisine bir tutam yeşil nane, bir tutam maydanoz ve bir tutam dereotunu koyuyoruz.
When you want to get off the darkest ground,
Bir tatlı kaşığı kekiğimizi de koyalım.
down.
Taze kekik de kullanabilirsiniz. 4 su bardağı mısır unumuzu koyuyoruz. Yine standart su bardaklarıyla. Mısır unu çok önemli. Bildiğiniz yerden alın. Taze olmasına dikkat edin lütfen. Ve 1 su bardağı normal un, beyaz un. Şöyle şu şekilde su bardaklarıyla. Güzelce çırpalım. Hiç el ya da mikser kullanmıyoruz. Kek kıvamında çok güzel, yumuşak bir mısır ekmeği olacak.
Bir yemek kaşığı kadar da çöreotu ekliyorum. Kabartma tozumuzu da koyalım. Bir pakette kabartma tozu. Kabartma tozumuzun üzerine her zaman yaptığımız gibi diğer videolarımda da görmüşsünüzdür kek yaparken şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar ılık su döküyoruz. Daha güzel kabarması için ıslatıyoruz. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi kabartma tozu suyla buluştuğunda çok güzel kabarıyor. Güzelce kabartma tozunu karıştıralım. Sonra tepsimize alacağız. Evet, güzelce karıştırdık mısır unu ekmeğimizi. Tepsimizi yağladık. Tepsim yaklaşık 35 santim çapında. Şöyle tepsime mısır ekmeğimi alıyorum. Tepsimize güzelce yayalım. Evet, şimdi şuraya bir yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı sütten çırptığım karışımı üzerine yayıyorum. Şimdi üzerine istediğiniz kadar susam serpebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey.
Yumurta sarısını sürmemizdeki sebep de zaten susamların yapışması ekmeğimize. Şimdi arkadaşlar bu muhteşem lezzeti fırına gönderiyoruz. Evet, mısır ekmeğimiz de oldu gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi ekmeğimizi kesip servis tabağımıza alalım. Ben şöyle baklava dilimi yapmak istedim. Siz istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz çok güzel bir şekilde kabardı. Mutlaka ki denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Kıvamı da bir kek kıvamında. Evet, mısır ekmeklerimizi servis tabağımıza aldık. Yenmeye hazır. Evet, diyoruz ki tarif bizden, denemesi sizden. Kesinlikle pişman olmayacağınız bir tarif denediğinizde. Arkadaşlar hepinize afiyet olsun diyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.